Niğde Çocuk Evleri sitesinde kalan çocuklar Türk Halk Müziği konseri verdi. Niğde Belediyesi Kültür Merkezi'nde düzenlenen konserde Niğde Çocuk Evleri sitesinde kalan çocuklar türküler seslendirdi. Niğde Valisi Mustafa Koç, etkinliklerin birlik ve beraberlik ruhunu güçlendirdiğini belirtti.
Sevilmek, şefkat, hoşgörü bütün insanlara yakışır, bütün canlılara yakışır. Ama eminim ki siz de benim gibi düşünüyorsunuzdur. Bu meziyetler en çok o kocaman, tertemiz, saf yürekleriyle sevgili yavrularımıza daha çok yakıştığını ben düşünüyorum. İşte bu minvalde bizlerin yavrularımıza, çocuklarımıza göstereceğimiz bu sevgi, bu şefkat onların hayatlarında yeni farklılıklar yaratacak, yeni güzellikler yaratacak ve bu da bize yansıyacak. Eminim daha seyretmedim ama birazdan bu güzelliklerden bir tanesine şahit olacağız. Bu tür etkinlikler hem bizim hoş vakit geçirmemizin ötesinde, şöyle bakıyorum, Niğde ilimizde her kesimden çalışma arkadaşlarımız, komşularımız, yavrularımız, şehit ailelerimiz, herkes burada bizi bir araya getirerek, samimiyetimizi arttırarak, dostluğumuzu arttırarak birlik ve beraberliğimize de vesile oluyorlar.
Niğde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Umut Zeybek ise kültür, sanat ve etkinliklerin çocukların gelişiminde önemli olduğunu vurguladı.
Çocuklarımız uzun uğraşlar sonucunda ve büyük bir emek harcayarak hazırladıkları ritim gösterisini ve Türk Halk Müziği konserini sizlere sunacakları için hepimizden daha heyecanlılar, sabırsızlar ve çok mutlular. Şüphesiz ki çocukların gelişiminde kültür ve sanat etkinliklerinin yeri ve önemi çok büyük. Biz de bakanlığımızın her hizmet grubu için bu tarz kültür ve sanat faaliyetlerini önemsiyor ve yer vermeye çalışıyoruz.
Konser çocuklar ve davetliler tarafından izlendi.
Dertlere karıyorum günleri saya saya. Al beni, kıyamam seni. Dertlere karıyorum günleri saya saya. Al beni, kıyamam seni.